Kriz zamanlarında Herkes İçin Eğitim-2 projesi kapsamında İzmir'in Karşıyaka ilçesinde Bostanlı Mahallesi'nde, yani hemen arkamda görmüş olduğunuz alanda Alman Kalkınma Bankası ve Milli Eğitim Bakanlığı aracılığı ile 4 okul ve eklentilerinin yapılacağı iddia ediliyor. Ancak şurada da göreceğiniz gibi kriz zamanlarında denilmesi ve yazıların da Arapça olması Karşıyakalıları acaba bu okul mültecilere mi yapıldı ve eğitim dili ne olacak gibi soruları sormasına neden oldu. Hep birlikte Karşıyakalılara bu soruyu sorduk sizler için. Karşıyaka'da yapılacak yeni 4 okul ve eklentilerinin iddiaya göre Suriyelilere verileceği söyleniliyor. Neler dersiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben kendi ülkemde yabancı vatandaş olarak kaldım. İkinci sınıf vatandaş olarak görülüyorum. Ve bu yapılacak okulun yanında dükkanım var. Ve Karşıyaka Belediyesi'nin orada evim var. Kendi mülküm olan bir yerde ben vergisini verdiğim bir yerde yabancı oldum. Ve elin Suriyelisi, Afganlısı bir şey vermeden benim yerimde konup benden faydalandığını düşünüyorum. Artı ikincisi burada yatılı okul olarak yapacaklar. Yatılı okul yaptığı zaman burada zaten kalacak yerleri yok. Bostanlı'nın en güzel yerlerine onlara verildi. 40 milyar dolar yabancılara yatırım yapıldı. Benim vatandaşıma Türkiye'de 1 milyar dolar yatırım yapıldı. Bu yatırımların kaynağı niye benim vatandaşıma yapılmazken ve dün Ankara'da bir tane yurttaşımız öldü. 18 yaşında gencimiz öldü. Bunu şu anda Ankara'da eylem var. Hükümet niye bunun önlemini alamıyor? İran sınırından giren bir sürü Afganlı, hepsi de genç delikanlı, savaşmazken benim vatandaşım Suriye'de, Ebbab'da ölüyorlar. Askerim şehit düşüyor. Bunun önlemini neden alamıyorlar? Ve TRT'de Osman Öcalan'ı çıkardıkları dönemde benim vatandaşımdan onlardan oy alabilmek için Osman Öcalan'ı çıkardılar. 15 tane şehit verdik. 5 tane 5 senedir kaçırılmışlardı. Ve bunlara sivil yurttaş dediler, yandaş şey, sonradan asker olarak açıkladılar. Bunun şeyini niye veremiyorlar? Ben pandemi döneminde 8 bin lira para almışım. Benim Bağkur'um 1100 lira. Bana geldi 500 liraya 18 ayda. Ben bu 500 lirayla mı dükkan kirasımı vereceğim, ev kirasımı vereceğim? Veyahut da elektrik suyumu ödeyeceğim, sigortamı ödeyeceğim. Bunların bu ülkede böyle bir ekonomik kriz varken 85 lira olmuş şu anda yağ. Nasıl oluyor? Ülkemiz refah seviyesine mi ulaştı? 128 milyar dolar ve damat kayıp. Bunun hesabını veren kimse yok. Nerede bunlar? Ülkenin ekonomisi uçuyor. Benim bir moser makinem var, tıraş makinesi. 1,5 milyar oldu 500 liradan. Ne oldu da? Dolar yükseldi. Sen yatırımını yapmazsan tabii dolar yükselir. Sanayileşme yok, fabrikalaşma yok, ekonomi yok. Demirel'in bile kurduğu fabrikaları sattılar. Ben Van'da büyüdüm. Van Tekstil, Van Yem, Van Yün, Van Süt, Van Şeker, Pisi Tekstil, bunlar kurulan şeyler. Atatürk'ün kurduğu tüm fabrikaları sattılar, özelleştirdiler. Ne kaldı? IMF'ye borcu bitirdim, dış borcu çoğalttım.
Yani ben geçen gün iki tane Ukraynalı genç geldi, hediyelik eşya satıyorlar. Dükkanıma girdi, abi sen Türk müsün? Ben kendi vatandaşımda, memleketimde yabancı oldum. Nasıl oluyor? Onun için yani diyecek bir şey bulamıyorum. Yani daha da çok şey söylenecek şeyler var da bu halkın inşallah buna dur demesi lazım, ayaklanması lazım diyorum. Başka da bir şey yok. Çünkü ülke elden gidiyor.
Karşıyaka'da 4 adet yeni okul yapılacak eklentileriyle birlikte ve iddiaya göre bu okulun Suriyelilere verileceği konuşuluyor. Bir Karşıyakalı olarak ne dersiniz?
Suriyelilere vermesi tabii ki karşıyız yani insanları burada okuyup okumadan onların okuması lazım. Türk vatandaşı olarak karşıyız buna. Yani insanlarımıza yapması lazım. Onu o Suriyelilere, Afganistanlılara değil. Bugün Karşıyaka çocuğu okumadıktan sonra Suriye'de okunmuş ne faydası var bize? Değil mi? Ben buna karşıyım yani. Bir vatandaş olarak ona karşıyız yani.
Bu arada basına sızan fotoğraflar arasında sanırım böyle büyükçe bir Arapça açıklama vardı okulla ilgili olarak. Siz çok yakınsınız hemen okula. Evet. Yakın bir esnaf olarak gördünüz mü, doğru mu?
Yok, öyle bir şey görmedik yani. Öyle bir şey görmedik. Ama yapılması yanlış bir şey yani. Suriyelilere vermesi yanlış bir şey. Karşıyakalı varken Suriyeli okunması burada yanlış bir şey.
Yapılan iddialara göre Karşıyaka'da 4 okul ve eklentilerin yapılacağı söyleniliyor. Ancak iddiaların arasında da okulun Suriyelilere verileceği söz konusu. Bununla ilgili olarak neler demek istersiniz?
Karşıyız. Saat 6'da zaten eylem var burada. Onu duyduk. O hepimiz katılacağız. İmza ise imza vereceğiz. Karşıyız yani Karşıyaka, Bostanlı nezih bir semt. Hepimiz burada o yüzden yaşıyoruz. Böyle bir şeye karşıyız. Hırsızlık çoğalır. Olaylar çoğalır. Burası çok temiz bir semt. Bunlara karşıyız tabii ki.
İddiaların arasında bir de Alman Kalkınma Bankası'nın Milli Eğitim Bakanlığı'na parayı önceden ödediği ve henüz eğitim dilinin Türkçe mi olacağı yoksa Arapça mı olacağı gibi şeyler de Milli Eğitim tarafından açıklanmadı. Bununla ilgili neler demek istersiniz?
Arapça olacaktır. Okulun üzerinde çünkü pankartlarda Arapça yazı var. Biz bu pankartlar asıldığından beridir şüpheleniyorduk. Ama anlam veremiyorduk. Sonradan düşününce anlam verdik. Olmaması gerekir tabii ki. Yani burada hiç olmaması gerekir. Burası Kadife Kale mi olsun? Olay, burada kızlar, kadınlar hepimiz yani gece 11'lere kadar yürüyoruz, 12'lere kadar yürüyoruz. Nasıl yürüyeceğiz?
Özgürlüğümüz kısıtlanacak.
Bir de yine basında yer alan fotoğraflar arasında sanırım bir tabela full Arapçaymış. Ancak biz şu an göremedik. Burada var mıydı bir Karşıyakalı olarak?
Vardı, kaldırıldı. Vardı çünkü ben tam yan binada oturuyorum. Yani okula karşı olacağım. Vardı, kaldırıldı. İlk önce kondu Arapça şeyler de biz anlayamadık yani niye kondu dedik acaba. Sonradan kardeşim öğretmen o şey yapabildi, konuyu anlayabildi.
Hemen köşede size çok yakın olan yeni yapılan okulun iddiaya göre Suriyelilere verileceği söyleniliyor yatılı olarak. Neler dersiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, zaten ülkede işsizlik olsun bilmem ne olsun bu tür şeyler çok yaygın olduğu için bir de yurt dışından gelenlere böyle bir şey yapmaları bence normal değil, yani hoş değil. Kendi ülkenin vatandaşını yetiştiremiyorsun. Hani çocuk, örnek veriyorum, mezun oluyor, iş bulamıyor, işsizlik çok yüksek bir durumda. Kendi öğrencisine vermesi daha mantıklı diye düşünüyorum.
Yani bizim vatanımızda Suriyeliler birinci sınıf vatandaş oldu. Bizim kendi liselerimiz var, ihtiyaçlarımız var. Bunlar nereden çıkıyor? Hiçbir İzmir'de görülmeyen işler bunlar bugüne kadar. Neden böyle oluyor onu da anlamış değilim. Ama hükümetin politikaları. Ben gerçekten taraf değilim böyle olmasına. Yani bir vatandaş olarak taraf değilim. Bu şekilde olmaması lazım.
Tamamen karşıyız. Biz bu ülkenin kendi ülke vatandaşlarına zaten imkanlarının zor yettiği bir dönemde ülkemizin değişik milletlere ait insanlar tarafından işgal edilmesini ve imkanlarının sömürülmesine karşıyım. Ve istemiyorum okulun yapılmasını.
Yani tabii ki de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyoruz ve öncelikle o Türk vatandaşlarına haklar tanınması gerekir. Ben Suriyelilerin genel görüşle katılmakla birlikte yani Suriyelilerin ihtiyacı olan insanların, savaştan kaçan insanların yaşam haklarına saygı duyuyorum. Ama öncelik verilmesini, Türk halkının önüne getirilerek öncelik verilmesini uygun bulmuyorum tabii ki de doğal olarak. Ya bunu zaten Suriye'ye gidip de bir Türk için Türklere okul veriliyor deseniz onlar da yani dünyanın neresine giderseniz gidin bunu söyleyeceklerdir. Ya bunu yönetimin, başımızdakilerin politikasının yanlış güdüldüğünü, insanları birbirine kaynaştırmak yerine ayrıştırdıklarını ben düşünüyorum. Maalesef yani politik bir durum bu. İnsanları birbirine düşman ediyorlar. Yoksa bizim halkımız öyle ne bileyim zorda duran insana kin güdecek bir halk değil bence. Ama maalesef şu anda insanlar sanki böyle ellerine meşaleleri alıp böyle Suriyelilere saldırma boyutuna geldiler ve ya kötü bir durum tabii bu. Ama dediğiniz şey okul sonuç olarak hani orada okuma haklarını da ben saygı duyuyorum. Keşke hani bir barış içerisinde, bir barış ortamında insanlar daha diyalogla bir şeyleri yapmaya başarsa ama şu an Türkiye'de öyle bir ortam maalesef yok. Bırakın Suriyelileri, bir sol görüşlü insanla bir sağ görüşlü insan bile oturup bir şey doğru düzgün konuşamıyor ülkemizde. Böyle bir kaos ortamı var maalesef ve bundan hiç mutlu değiliz tabii ki de.
Karşıyaka'da yeni yapılacak olan okulun iddiaya göre Suriyelilere verileceği söyleniliyor. Siz neler demek istersiniz?
Yani Karşıyaka'da bir okul oluyorsa kesinlikle ilk önceliği Karşıyakalılar olmalı. Fakat bunun suçlusu maalesef Suriyeliler ya da mülteciler değil. Bunun asıl sorumlusu bizim ülkemize bunları getiren insanlar. Ve o insanların da yaşama hakkı var ama onlara niye mülteci kentlerinde yaşamıyorlar, şehirlere getiriliyorlar. Dünyanın her yerinde topluma dan diye entegre edilmiyor mülteciler yani. Hani.
Felaket olur. Biz Suriyelileri zaten memleketlerine dönmesi için mücadele veriyoruz. Bir de kendi muhitim, kendi oturduğum yerde Suriyelilerin olmasını kabul edebilir miyim? Benim de çoluk çocuğum var, benim de torunlarım var. Onlar da bu okula gelirse buna tahammül edemem. Bunu asla istemem. Felaket olur. Yazık olur. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Karşıyaka'da yapılacak olan yeni okulun Suriyelilere verileceği iddia ediliyor. Siz neler demek istersiniz?
Ya ben istemiyorum benim çocuğum yani mülteci çocuklarla beraber okumasını. Hani kendi ülkemde hani bakıyorum onların daha çok değerleri var. İstemiyorum şahsen yani kendi fikrimi söyleyeyim.
Karşıyaka'da yapılacak yeni okulun sözde iddiaya göre mültecilere verileceği söyleniliyor. Neler demek istersiniz?
Valla bence bırak okulu, defolup gitsinler. Başka ne söyleyeyim hani, sabah sabah şimdi haberlerde dinledim mi yine deli oldum sıkıntıdan ya. Akıl alacak bir şey değil. Bir de şimdi Afganlar çıktı başımıza. Zaten yıllardır söylemek istemiyorum. Biz doğma büyüme buralıyız, Karşıyakalıyız. Cennet de burası. Gitgide batıyor. Şimdi bir de onlar eksik ama burada barındırmazlar kolay kolay. Ha, Karşıyakalılar barındırmaz kolay kolay. Hiç iyi olacağını zannetmiyorum.
TSK emeklisiyim. Bu konuda kat'i suretle karşıyım. Karşı olmamın sebebi de aslında eğitim her zaman bir haktır. Eğitim ayrıcalık değildir. Bunun da bilincindeyim. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlarımız, gençlerimiz eğitimsizken, hala da 60-70 kişilik sınıflarda okuyorken böyle bir durumda olması içler acısı bir durumdur. Dolayısıyla öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızı yeterli bir eğitim seviyesine ulaştırmak zorundayız. Eğer 20 yıl sonra, 30 yıl sonra cahil bir vatandaşlarla karşılaşmak istemiyorsak önceliği kendimize vermemiz lazım. Tabii ki dışarıdan gelen vatandaşlarımızı da biz atmıyoruz. Onlar da bir insandır. Ama bu kadar içimizde, bu kadar yani ayrıcalık tanınaraktan, ikilem oluşturaraktan kişiler, şahıslar bölücülük haline getirilmiş oluyor ve dolayısıyla düşmanlaştırılıyor aslında. Ben buna karşıyım. Bu dediğin gibi bugün Suriye olur, yarın İran olur, bugün Türkiye olur, öbür gün Bulgaristan olur. Önemli olan herkes insandır, insan gibi yaşamalıdır. Ancak burada insanlara farklılıklar ayrılarak kişiler ayrıştırılıyor. Ben buna kesinlikle karşıyım.
Vallahi her şey Suriyelilere veriliyor çocuğum. Biz burada ikinci sınıf vatandaşız. Yani Suriyeliler, Afganlılar filan birinci sınıf vatandaşlar.
Onların hakları o kadar çok fazla ki bizim hakkımız yok. Her şeyde korkuttular. İnsanlar ses çıkarmıyor ama ben korkmuyorum. Ben korkmuyorum ve ne Suriyeli ne Afganlı istemiyorum ülkemde. İşte azdılar, kudurdular. Bak Afganların söyleyişlerine bayrak dikiyorlar. Buna müdahale edecek bir devlet yok mu? He? Çok ayıp, çok günah, yazıklar olsun. Bu kanla kazanılmış Türkiye Cumhuriyeti vatanına böyle kötülük edenleri Allah birden yok etsin çocuğum. Bu vatan çok kıymetli çocuğum. Her bastığın yerde şehit kanı var çocuğum. Şehitlerimizin, Atatürk'ümüzün silah arkadaşlarının herhalde ahirette kemikleri sızlıyordur bu vatanı böyle gördükleri için. Yazıklar olsun bu devlete, bu millete. Yazıklar olsun. Bir şey olsa önde ben gideceğim, ben, ben, ben. Atatürk çocuğum. Atatürk çocukları da yetiştirdim. Hep böyle kalacak. Bu cumhuriyet yaşayacak çocuğum. Atatürk'ümüzün cumhuriyeti yaşayacak çocuğum. Her ne pahasına olursa olsun.